Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu gördüğünüz ürünü ben Aksiyon mağazasında çok uyguna almıştım. O yüzden sizinle de paylaşmak istiyorum. Gerçekten iyi mi kötü mü bilmiyorum ama verdiğim fiyat inanılmaz ucuzdu. O yüzden hani kötü olursa büyük bir ihtimal hemen götürüp değiştireceğim. Çünkü inanılmaz ucuza aldım. Annem bunu duyarsa var ya, diyecek sen nasıl böyle bir şey aldın? Fiyatını söyleyeyim size. Normalde benim almak istediğimin fiyatı yedi yüz euroydu. <laughs> Eşim burada gözümün içine bakıyor. Almak istediğimin fiyatı yedi yüz euroydu. Bu da elli euro. Artık elli euroluk bir ürün nasıl olur? Gerçekten şu an ben de çok merak ediyorum. İyi çıkar mı sizce? Bilmiyorum artık. Çıkartabilirsem. Normalde yırtmamaya özen gösteriyorum. Çünkü yırtarsam değiştirmezlerse sorun çıkartabilirler. Bazen kartonu iyi açmadığımız zaman sorun yapabiliyorlar. Ee, bunu içinden yırtmadan nasıl çıkartacağım? Şimdi kartonumdan çıkarttım. Normalde kartonda gerçekten çok güzel duruyor ama inşallah böyle göründüğü gibi olur. Benim için çekme gücü önemli. Aa, çok güzel. Filtresi yıkanabiliyormuş. Bu çok iyi bir şey. Bir de şey, hani böyle bazı makinelerde şurası var ya, sürekli basılı tutman gerekiyor. İnşallah bu da onlardan değildir. Eğer güzel çekim olursa burası sürekli e, tuşu hani böyle basılı tutuyoruz ya. İnşallah öyle olmaz. Hani otomatikman bastığımızda çalışır. Bir de fişsiz çalışması da ekstradan güzel bir şey. Şu an iyi gidiyoruz. Bu şarjı. Şöyle küçük bir borusu var. Ben boruyu daha çok kalın bekliyordum ama bayağı küçükmüş borusu. Çok küçük. Ha, bu şarj aleti. Bununla şarj edip ondan sonra bu, bunu takıyoruz. Bir yandan şarjın bu kadar küçük olması işime yarıyor. Evim küçük olduğu için böyle küçük yer kaplamaya malzemeler lazım bana. Mesela şu filtresi var ya, şu içindeki yıkanıyor. Evet, şimdi böyle mi oluyor? Yok. Bu bu şekil.
O kadar hafif bir şey ki. Fırçasını da göstereyim. Fırçası bilmem, fena değil herhalde. Yani fırçası da böyle bir şey. Böyle kırmadan. Bu duvara asmak için. Aa, bu şey. Ben şöyle iki tane ayrı ayrı bekliyordum ama hani dediğim gibi ne kadar pratik olursa, ne kadar az olursa, şey olursa benim işime daha çok yarar ama ben böyle iki tane ayrı ayrı bekliyordum. O yüzden hani bakıyorum acaba ne eksik var. Bu, sadece buradan çıkartıyoruz, bunu takıyormuşuz yani. Hani bu da çıkarttığımızda sadece burayı takmak için. Bunu da bu şekil mi oluyor? Bu kadar. Şarjı yok şu an herhalde. Neyse ben şarja takayım. Ona göre size gösteririm. Şu an ya da takmadım mı? Yok. Şarjı yok. Ben şarjı takayım. Ya da yok. Güzel şarjını takamadım. Şimdi oldu galiba. Ama şarj yok. Ben şarja takayım. Ondan sonra bir daha denerim. Arkadaşlar makine şarj aldı. Şöyle bir test dedim ama gerçekten ben çok beğendim. Niye biliyor musunuz? Şu tuşu var ya. Özellikle bu tuşunu da çok istiyordum. Mesela benim istediğim makinede o en de pahalı dediğim makinede bu yok mesela. Ee, şunu bastığım zaman hani böyle basılı tutmak zorunda kalmıyorum. Bu birinci. Bu da seviye yükseltip makine tam dursun ondan sonra bir daha söyleyeyim. Seviyeyi de yükseltip azaltabiliyoruz. Yani öyle bir özelliği de var. Şu an bir şeyi, çekim gücünü de test edelim. Bakalım ne kadar güçlü. Onu da size göstereyim. Bu halım hafif olduğu için daha iyi olur. Yani halım da içine girmeseydi. Yani şöyle vallahi aldığım fiyata bence çok çok iyi. Hani almak isterseniz yüzde yüz tavsiye ederim. Yani reklamını da yapmıyorum. Sadece hani iyi veya kötü sizinle paylaşıyorum. Gayet çok güzel.
Ve kablosuz ya, en güzeli. kırk beş dakikada kırk beş dakikada şey kullanabiliriz yani şarjı kırk beş dakika gidiyor. kırk beş dakikada yapmayacağımıza göre gayet güzel. Ben kesinlikle beğendim. Tekrar söylüyorum, fiyatı da çok güzel. Yani almak isterseniz şık değil mi? Çok beğendim. Bugünlük videomuz da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olursanız yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bakın bu makinelerde anlatmak istediğim aslında şuydu. Normalde bu tuşu var ya, sürekli böyle basılı tutmamız gerekiyor. Bıraktığımızda hemen kapanıyor. O yüzden ben böyle bir şey istemiyorum. Böyle neden böyle bir sistem yapmamışlar çok merak ediyorum. Hem de en pahalı e, markası, marka yani Dyson'lardan. Sürekli böyle basılı tutmak lazım. Ama halbuki sürekli basılı tutmasak daha mantıklı. Neden böyle bir şey düşünmüyorlar anlamıyorum.